Merhaba hocam, iyi günler. Bugün bitirme projesi 2 Fast Media uygulamamı anlatacağım. Burada ilk kısımda kodlara gelirsek, adaptör kısmında bizim uygulamamızın arayüzündeki Recycler View'leri, yani kaydırdığımız ekranların adaptörleri var. Burada teker teker kullanacağımız şeyleri tanımladım. Mesela profil fotoğrafı, profil fotoğrafının resmini, açıklama gibi bileşenlerimizi tanımladım. Burada resim kırpma kütüphanesinin tanımlarını yaptım. Bu kısımda paylaşanın bilgilerinin yer aldığı kısmı tanımladım. Daha sonrasında kullanıcı kısmına gelirsek, burası bizim arattığımız yerdeki tasarım, yerdeki kodlama. Burada sırasıyla profil ID'lerle çağırdım. Öncelikle şeyden, Firebase'den, burada Firebase'in şeyi var, tanımlaması var. Yine profil ID'ye göre çağırdım. Burada takip edip etmeme durumu var. O ekranda da takip etme işlemi yapabiliyoruz çünkü. Buradan takipten de çıkabiliyoruz aynı zamanda. Görüldüğü üzere burada aynı zamanda ekranda kullanıcının ismi, fotoğrafı ve takip butonu olduğu için onların da tanımını yaptım. Ve ana ekranımızdaki fragmente, yani o alttaki geçebildiğimiz ekranlara gelirsek, burası ilk baştaki ekranımız. İlk baştaki ekranımızda sadece postların, yani paylaşımların gözükmesi gerekiyor. O yüzden buradan Firebase'den paylaşımları çağırdım. Burası hataya düşerse diye basit bir hata yönetimi. Daha sonrasında bildirim ekranımız var. Bildirim ekranında çok bir şey yok. Sadece bildirimlerin gelmesi için şey var, kodlar var. Burası profil ekranımız. <clears throat> Burası profil ekranımız. Profil ekranımızda gözüktüğü üzere profil düzenle butonumuz var. Sonra profil ID ile yine profil çağırıyoruz Firebase'den. Burada başkasının profiline girdiğimizde takipte, takip etme, takipten çık kısmı var. Burada takip butonunun durumunu kontrol eden bir kısım var. Burada takip ettikten sonra kaydeden kısım veri tabanımıza. Burası kullanıcı infosunun geldiği yer. Daha sonrasında arama kısmına geldiğimizde arama kısmımızda yine burada aratacağımız ismin olması için textleri var. Bu textlerinden alıp veri tabanındaki şey eşitliyoruz ismi. Burada users path'indeki, yani users şeyindeki yolundaki veri tabanından çekiyoruz bilgileri. Daha sonrasında model kısmına geldiğimizde burada veri tabanımızdaki yerlerin tasarımları var. İlk başta paylaşım için post ID, post resmi, paylaşanın, paylaşım sahibinin bilgileri. Burası da açıklama kısmı. Burada her element için get set fonksiyonlarımızı oluşturduk. Daha sonra kullanıcı için de isim, kullanıcı ismi, kendi ismi, biosu, resmi ve profil ID'si var. Daha sonrasında hesap ayarları kısmına geldiğimizde burada Kendi profilimize girdiğimiz yer var. Profil resmimizi storage'dan çekiyoruz. Firebase'deki. Devam ettiğimizde burada profil düzenleme ekranımız var. Yerden profildeki kullanıcı bilgilerimizin olduğu yer. Burada resim yükleme yerimiz var. Profil fotoğrafı ekleme. Burası da işlem tamamlandığında yapılacak işlemler var burada. Hepsini değiştiriyoruz. Burası paylaşım yapma yeri. Paylaşım yaparken Firebase'e kaydetmek için, Firebase ve Storage'e kaydetmek için onların tanımlamaları var. Burada yine resim kesme kütüphanemizin tanımlaması var. Burada resim yükleme yeri var yine. Burası post paylaşım yapmak için gerekli yerler var. Burası zaten main activity, ilk başlangıç ekranımız. Burası giriş yapma yeri. Email authentication kullandım burada Google yerine. Burası da kayıt olma yerimiz. Burada tasarım yerlerimiz var. Böyle gösterirsem. Uygulamamızı çalıştıralım. Öncelikle daha önceden kalan profilim var. Buradan çıkış yapalım hemen. Hemen yeni bir hesap oluşturalım. Öncelikle mesela bir kısmı boş bırakırsak böylelikle uyarıya şifre girmemiz gerekiyor uyarısını veriyor. Burada boş yer bırakamıyoruz. Burada güvenlik için şifrenin minimum 6 karakterden oluşması kısmı var.
Evet, uygulamamıza başarıyla giriş yaptık. Burada paylaşım yapanların paylaşımları gözüküyor. Burada mesela diğer hesabımı aratabiliyorum. Gördüğünüz üzere buradan takip edebiliyoruz. Buradan paylaşım yapabiliyoruz. Buradan bunu paylaşalım. Şu an Google Drive'da yüklü resim olduğu için istediğimiz gibi kırpabiliyoruz fotoğrafı. Boyutunu ayarlayabiliyoruz. Buraya mesela yazı yazalım. Gördüğünüz üzere burada paylaşımımız gözüküyor. Burası da profil ekranımız. Profil düzenle diyebiliyoruz. Buraya kaydediyoruz. Profilimiz de düzenlenmiş oluyor. Uygulamam bu kadardı. Teşekkür ederim.